Bir Ömür programından, Dernek Pazarı'ndan sesimizin ulaştığı her yere, herkese kucak dolu sevgiler, saygılar. Yine bir programda da sizlerle birlikteyiz. Alan camiydi. Ruslar burayı yakmışlar, talan etmişler ama
Olayların böyle çok yoğun olduğu bir dönemdi. Torbadan Kasgöl'e çektim.
orası
Böyle bakıyorum Kasgöl'e neresi diye. İlker Başbuğ Bey'le iki tane tatbikat yaşadık. Fenerbahçe'nin şimdiki başkanı Ali Koç'la beraber bir açılışta beraber olduk falan. Bordo mavi bir kravatım vardı. Ona takıldı. Çok güzel kravatım var dedim. <laughs> Üstad dedim, patron dedim, bunun bir anlamı var dedim bu kravatın. Görev alınca bizim için güzel bir örnekti. Sağ olsun belki unutmuştur ama biz unutmadık. Yeğenleriyle birlikte Kondu'daki arkadaşlar vardı. Onlarla bizi o zaman çok kötü bir şey.
Avrupalı görüyorlar.
Beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi şuydu. Hatta çok ağlamıştım. Ya insanlara bir şey yapıyorsun, böyle yapıyorlar çocuklar. Onlara böyle alıştırmışlar zorla aslında baktım. Ya Osman abi dedi bir üçlük çektir. <laughs> Biz de o işte bize her yer Trabzon'da başlayan işte başladık bordo mavi, bordo mavi falan, Trabzonspor, en büyük Trabzonspor. Sonra bize her yer Trabzon. Ben bunları tek kez söylüyorum. İnsanın kendisi için bir şey yapmanın dışında başkaları için bir şey yapmak insanın hem maddi anlamda hem manevi anlamda bir doygunluğunu sağlıyor. İstanbul'da MEF Üniversitesi bir üniversitede 2 yıl ders kitabı olarak da okutuldu falan.
Yorum yazan herkese Osman abimiz şu kitaplardan birer tane hediye edecek.
<laughs> Tefeci feneri, tabii feneri şöyle de bir şeyde kullanırdık biz. Çocukluğumuzda giderdik fındıklıkların ormana yakın kesimlerinde fenerler asardık. Motosikletli arkadaş vardı. O ağır olmayan yaralıları alıyordu, arkasına hastaneye götürüyordu. Bir de o motosikleti de vurdular. Motosiklet o yandı orada. <clears throat> Benim yaşadığım, ben de yaralandım o süreç içerisinde.
Nereden yer aldınız?
Sol arka ayağımdan yaralandım. İnsanlar ölüyor. Helikopter yukarıdan gelip geçiyor, böyle uçaklar geçiyor, ses etkisi yapmak için falan.
Tabii. Resmen.
Benim yaklaşık 2 metre yanımdaki bir arkadaşın o mermi tam karnına isabet etti ve o adam orada şehit oldu.